Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle Bera Holding'i inceleyeceğiz. Şimdi Bera'ya baktığımız zaman skor kartına ilk önce bakalım. Skor kartından bir inceleyelim gelirlerini. Buradaki fiyat eski fiyatı. Halka açıklık oranı %54. Güzel bir açıklık oranı. Yıllık değişim 330. Öz sermaye karlılığı 7.74. Net kar büyüme oranı 139.0. Net kar marjı da 135.11. Şimdi PD ve DD'sine bakalım. PD ve DD'si 3.42 piyasa değeri, defter değeri. Normal şirketlere göre çok da pahalı değil. Şimdi finansal gelirlerine bakalım Bera'nın. Şimdi arkadaşlar Bera'nın finansal gelirlerine baktığımız zaman son çeyrek 9. aydaki son çeyreğe çok güzel gelmiş. 802 milyon gelmiş. Baktığınız zaman net satışlarda 2 milyar 786 milyon. Bakın hep üstüne koymuş. Güzel. Bera'ya baktım. Baktığımız zaman 2016'dan beri üstüne koyarak gidiyor. Gerçekten çok iyi bir kazanç tablosu var. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada anlattığım bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Burada sadece inceliyoruz, beraber inceliyoruz hisseleri. Size sadece ben kendi öngörümü söylüyorum. Yani burada al tut tavsiyesi yoktur. Evet, baktığımız zaman öz kaynaklarına bakalım Bera'nın. Bera'nın öz kaynakları da güzel. 2 milyar 28 milyona kadar yükseltmiş. Bakın her ay 200-200 arttırmış. Çok güzel. Tablosu da çok güzel öz kaynaklar. Ben arkadaşlar şirketlerin biliyorsunuz çoğu videoda bunu söyledim. Öz kaynaklarına bakarım. Brüt karına, marjına bakarım. Yani bunları ise her ay, her 3 ayda bir üstüne koyuyorsa bu şirket iyidir. Güzel kazançlar sağlar. Şimdi baktığımız zaman brüt karı da düşmüş biraz. Evet, bu ay çok düşük gelmiş. Son 9. ay 2020 9. ayında 20 gelmiş. Bakın 6. ayda 33'müş. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu BERA Holding, holding şirket, yani çok matbaası var, turizmi var, oteli var, inşaatı var. Yani holding olduğu için büyük bir şirket. Her alanda faaliyet gösteren bir şirket. Ama brüt kar marjı iyi gelmiş. Mesela bakalım öz sermaye karlılığı da iyi. 7.74 iyi gelmiş. Üstüne koymuş. Şimdi bir de grafikte bakalım arkadaşlar Bera'ya. Şimdi grafiğine bakalım. Grafiğine bakıyoruz.
En son Perşembe günü güzel bir kapanış yaptı. 20.280'e kadar geldi. Biz buna boğa dönüşü diyoruz. Bir kere daha yapmıştı boğa dönüşünü. Burada da bir boğa dönüşü yaptı. Yani güzel yükseldi. %5'lik bir oranla yükseldi. Şimdi Bera'nın bakalım nerelerden gelmiş Bera. En son 7. ayda 7. ayda arkadaşlar 4 liraymış. En son bakın 7. ayın 23'üne 9'a çıkmış. Güzel bir yükseliş yapmış burada. Sonra bir daha düşüşe geçmiş. 6 liraya kadar düşmüş. En son bakalım burada bakın al sinyalleri burada iyice yapmış. Burada en son şurada bir düşüş yaşamış. 10. ayın 26'sında hemen hemen Kasım, Aralık, Kasım, Aralık. Evet, hemen hemen burada bir düşüş yaşamış. 10. ayın 26'sında. Sonra bir alttaki bakın hacimleri görüyorsunuz. Ufak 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 artmaya başlamış. Burada gelmiş. 10 liraya kadar çıkmış. O 11. ayda, yani Kasım'ın 9'unda. Kasım'ın 9'unda 11 liraya, 10 liraya kadar yükselmiş. Buradan sonra zaten biraz stabil, stabil gitmiş. Stabilden sonra 11'i görmüş. 11. ayın 20'si, yani Kasım'ın 20'sinde. Sonra bir daha düşüş yaşamış. Sonra en son düşüş işte 11. ayın 26'sı, yani Kasım'ın 26'sı. Buradan sonra güçlü bir şekilde çıkışmaya başlamış. Bakın arkadaşlar, soluksuz bir şekilde aşağı yukarı 11. ayın 25'i, hatta 26'sı yapmış. Ta ki 12. ayın 14'üne kadar. Yani 14-15 günlük bir 2 haftalık bir tırmanış 24 liraya kadar çıktı. 24 liradan da geriye geldi. Ayın kaçında 24 lira çıkmış? 14'ünde, aralığın 14'üne bayağı düşmüş. Aşağı yukarı 15 liraya kadar düştü. Bu çok güzel bir alım verdi. 12. ayın 28'inde, yani aralığın sonuna doğru bayağı bir düşüşü. Sonradan bir tavan yaptı tabi. Sonra bir daha bir artı 5 yaptı son perşembe günü. 20 liraya kadar çıktı. Şimdi buradan sonra ne olur? Buradan sonra ne olur arkadaşlar? Şimdi biz buradan sonra ne olur'a geldiğimiz zaman ona bir bakalım. Buradan sonra ne olur? Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Şöyle bir çizgi çizdiğimiz zaman bir saniye. Buradan sonra güzel bir yerlere gelebilir. İlk önce ilk etap bu direncimiz şu anda 21 lira. 21 lirayı geçtiği takdirde ilk direnç burası. Bu direnci kırdığı takdirde yukarılarda bizi 22 lira bekliyor. 22'leri zorlayacak ikinci direncimiz. Bu dirençten sonra da artık Bera tutulmaz. Sonra zaten o seviyesini yine deneyecektir. Bu en son çıktığı 24 lira seviyesini. Yani arkadaşlar ben Bera hissesini uzun zamandır izliyorum. Güzel getiriler sağlayacak. 2021'in de flash hissesi olma adayları arasında. Biliyorsunuz ben bir Bera'yı söylemiştim size. Bir de Sao'lu Sabancı Holding'i en son yayınladığım videoda. Onu da izleyebilirsiniz, Sabancı Holding'i. Şu üst köşede o da Sabancı Holding. Bu 2020'nin en iyi iki tane hissesi arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Herkese bol kazançlar dilemeden önce beğeni atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Destek istiyorum sizden. Sağ olun, var olun. İyi günler diliyorum.